Okey, normal piyade oynayacağız bu el. Transport kapalım hızlıca.
Güzel. Paletli.
Pardon, borunuzu çeker misiniz?
Hayır.
Slow Bey, rally atayım iki hep de oradan çıkın. Olur mu?
Ey mehteran! Merhaba!
Mehterbaşı.
Boğazdan ayağını
Niye durdurdun oğlum?
Efendim.
Tam şeyinde durdurdun.
Bir saniye. Yapıştır. Ah!
Hediye atacağım bak. Neyse atmayayım, boş ver koş.
Al gidiyoruz hadi beyler.
Atla abi hadi gidelim.
Arabaya koş.
Haydin haydin.
Biz aşırı gereksiz bir hareket yapacağız. Şimdi Airfield Trench bu adamların 5. Cap'i potansiyel. Ya da onun yanındaki işte. Biz şöyle soldan sinsice arkadan belki sızıp oraya atacakları potansiyel bir hub'ı engelleyebiliriz. Ya da attıklarını kaldırabiliriz. Çaybahçesi klasiği genelde cap içine hub atarlar. Orada da aynı durum yaşanmış olabilir. O hub markı doğru mu? 9.
Doğru, doğru.
Süper. Hub markı doğru. Haritadaki. Helikopter spot yapmış.
Sen attın onu, doğru.
Helikopter spotladı. Gelin abi.
Biliyorum baba.
Rally yenileyim. Haydi. Sızma.
İlerliyorum. Arasız, arasız.
Aras ver, aras ver.
Ölmüş. Geliyor. Sakin, gösterme.
Benim adamlar haberiniz olsun.
Çök çök çök.
Canım sıkıldı. Canımı sıkmasınlar adamı.
Hazır.
Çökün.
Atış serbest. Beceremedik. Beceremedik.
Ben adamların fazlasına dalış yapacağım.
Lastiği patladı. Süper.
Manyak.
Süper. Süper. Kısa düştü. Uzun düştü. Koştur koştur koştur.
Anlaşıldı manyaklar.
Nereye gitti lan o?
Bilmiyorum ki, açalım da bilmiyorum.
<laughs> Çok iyi grenade. Çok iyi grenade.
Havan kuracak var mı? Mühimmat isteyen falan.
Tamam, o da bayıldı. Elinize sağlık. Bilocim ha. Ama bak şimdi ben oraya girmişim. Görüyorsunuz onu. O kadar da değil.
Geldim geldim.
<laughs> Kafama sıkın. <laughs> Daha iyi yani. Aracı niye sıkıyorsunuz? Adam hala yaşıyor olabilir. Hala yaşıyor olabilir. Loji'yi de patlatmayın. Loji'yi patlatmayın. Mahsur kalsın burada.
Lan lan lan.
Tamam, öldü öldü, tamam. Medik.
Öldü oğlum, sakin olun.
Can Bey, aracı patlatma. Aracı patlatma. Aracı patlatma.
Tamam.
Lastiklerini al.
Aracın tekerlerini patlatıyorsun. Aynen.
Haba devam edelim. Piyade var mı bizde? Hani Badger. Hani Badger çantanı lat at. Lat. Hani Badger çantanı koy. Grenader ve lat mermisini inlesin.
Ben yeniledim ya, araca gittim.
Ha, okey. Tamam. Lat, Grenader, bombalarını yenile. Sonra çantanı al gel. Elinize sağlık beyler, güzel vibe'tı. Siz Cap Hub'a doğru ilerleyin, ben radyoya bakacağım. Potansiyel burada olma ihtimalle karşı. İnfosunu veririm, gelirsiniz. Hub tam markında mı?
Tamam, benim olduğum yerde.
Tamam.
İşareti geçerli, haberiniz olsun.
Okey. Radyoyu arayalım. Ben transport alıp geleceğim. Hub'ın dibine.
Nereye gidiyor?
Yıldızlarıma sağdaki bu markıma doğru ilerle.
Girdi galiba.
Okey, bakıyorum.
Bir helikopterler daha düştü.
Defans düşüyor. Lower'ı çekme kritik. O yüzden Tomo, MP siz cap'te kalın.
Düşman falan.
Burası kilitlendi kanka. Alamıyoruz burayı.
Tamam. Double nötr oldu. Ben bu hub'ın üstüne bir sarı işaret attım ya. O sarı işaret içinde bir yerde olacak radyo. Şu an o yüzden arıyoruz.
bize de suyu Dikkat et.
Buldum galiba radyoyu. Yok, motor duymuş. Ralden doğun. Alıyorum doğabilen herkesi.
40 saniye var.
Radyoyu buldum galiba lan. Ses duyuyorum oğlum. Buldum radyoyu. Radyoyu buldum.
Yanıyor. Radyo yanıyor.
Tamam. Kanamada. Bekleyin şimdi. 75 saniye sonra Kalkacak.
Evet.
O neydi lan? Lat attı biri dibimizden. Ben bu oyunun bug'larını var ya. Neyse.
Ne oldu?
Burada bir lat sıktı. Ama kimse yok.
Evet, ben de sesini duydum.
Bak.
Evet.
Duydunuz mu?
Evet.
Hala sıkıyor.
Aynen. Bak. Atış ediyor şimdi, görüyor musun? Yetenekli adam. <laughs> Maşallah var. <laughs> Sık oğlum. Aferin.
Bas bas kanka bas.
Transport atlayıp. Oo bir lat daha maşallah. Kaç tane mermisi varsa artık. Hey, sıktıkça sıkıyor ya. Hah. Kalktı. Atlayın. Atlayın beyler, radyo kalktı.
Commander ne işe yarıyor sarı olan?
Commander squad liderleri tarafından bir oylamayla aday oluyor adam. Oy veriyorsun. Başka aday yoksa o seçiliyor otomatik olarak. Özellikleri var belli sürelerle gelen. Yarım saatte RT'leri atabiliyor. Gökten böyle istediği yere mortar atabiliyor. F-16 çağırıp böyle spesifik bir yere airstrike atabiliyor. Tanklar mesela palet yediğinde üstlerine airstrike atıp tankı patlatabiliyor. Onun dışında Drone özelliği var gökyüzüne.
Maşallah.
Atlayın, transporttan cap'e giriyoruz. Tekrar çekmeye çalışacağız cap'e.
Tamam.
Tamam. Lower'ın içindeki insan sayısına göre
Harbiden alıyoruz ha.
Commander Lower'ı yavaşlatma, West'i yavaşlatman lazım.
Düşmanın giriş tarafı tespit edildi. Bizimkiler tarıyor şu an.
Cap'e girmeniz lazım çünkü burayı 3'te çekiyoruz ama orası şu an ileride olduğu için sıfıra çekemeyeceğiz burayı, nötre çekemeyeceğiz. Sizin yavaşlatmanız lazım orayı.
Girdik girdik.
Paletli araç bizim değil. Lower'da paletli sesi var.
Paletli araç nerede beyler, göstersenize.
East tarafı. East'e bak. East'e bak. Dinle. Aracı dinle. East'te. Geliyor.
Tamam bekleyin. Gelsin.
Paletli var.
Tomo hazır ol, gel benimle. Gel benimle, hazır ol.
Neye sıktınız?
Arkandayız.
Ne o? M2A3 mü?
Tank bitti.
Tank, tank.
Tank Patlattım beyler.
Tamam. Tank patlamış. Hat vurdu, patlattı.
Patladı.
Lower'da bekliyoruz. Hatta bu evde bekliyoruz direkt. Çok dağılmayın. Cap'i çevirmiş gibi.
190 ses var.
West'e Commander çekiyor. Bekliyoruz Lower'da. Çok açılıp ölmeyin abi.
Ben şu 300'lü düşen adamı bir kaldırayım gidip ya.
Sen bilirsin. Bizim adam mı? Yani Obi-Wan give up verme. Kaldır kaldır, Obi-Wan'ı kaldır. Bir piyade squad'ı var mı ölü? Helikopterle bassın ya şeye.
Oralara geldim biliyor musun?
Bir sonraki cap'e direkt şu biri mum marka. Aynen bir. Doğru düşünüyorsun abi. Aynen.
Aga ben bile bilmiyorum. Ben bu acaya gittim geldim.
Evet, oraya gidiyorum zaten.
Süper süper. Defanstayız biz.
Piyade gördüm. Düşman piyadesi.
Anlaşıldı.
183 yönü.
Düşman güneyden geliyor. Lower'a.
Anti-air.
Benim atışım geldi bu arada. Ben bir atış yapacağım. Şeye doğru.
Blower'ın kuzeyinde piyade marklandı. Onlar ne kadar doğru?
Bilmiyorum, ben marklamadım.
Bravo. Kuzeye bakın. Charlie güneye baksın. İkiye bölünelim. Az kişiyiz ama.
Biz geliyoruz.
Şu an defans bir tek bizden soruluyor.
Beyler, ha tamam, o zaman defansa geliyorum.
Cap kaçta? Airfield Trench. İlerleme. Yavaştan transporta doğru gidecekmişiz gibi hareketlenelim abi.
Airfield Trench'e gelen yok zaten.
Güneye doğru gelin yavaştan.
Patlatıldı.
Ben alırım sizi aşağıya gelip de bana doğru hareket edin. Ben direkt Airfield'a mı gideyim yoksa bir sonraki cap'e mi gideyim?
Bir sonraki cap belliyse
Aşağısı. Şurası direkt. Hangar. Hangarlar.
Tamam, gidebilirsiniz. Hangar da boş şu an.
Kaçta çekiliyor? Birle çekiliyorsa geleyim trench'e.
Şu an 2 ile çekiliyor.
Yüzde kaçta?
%50'ye dayandı.
Süper, tamam. Airfield Trench 2 ile çekiliyor. %50'deymiş. Biz buradan direkt bir sonraki cap'e gideceğiz. Aracı radyo çekeceğim, bir mermi dolduracağım. İçinde mermi kalmamış.
Beyler, piyade falan getirebiliyorsan getir baba, bir şey olmaz. Zaten ölüleriye piyade lazım.
Tamam kanki, getiriyorum. Sizin bir loji var arkada West Moglio'da.
Araç diyorum.
Bizim squad'dan birine söyledim, getirecek şimdi çocuk.
Düşman aracı.
Buradakileri toplayıp getireceğim oraya.
4. Burada bir adı loji var.
Anlaşıldı.
Sağımızda. Berk çarpışıyoruz, atlayın araçtan. F'ye bas, F'ye bas. F'ye bas. Para.
Gidiyor gidiyor, sık sık sık.
Tanklar şeye girebilir mi baba? Şu airfield'a
Kuzeye bir tane loji çıkıyor. 4. Arkana baksana tank.
Vuruyorum.
Loji.
Anlaşıldı nasıl.
Durdular.
Atlayın araç.
Nerede lan 4?
Bir kişi var. Tanka diyorum. Loji var. Kuzeye doğru çıkıyor, vursun.
Tuvalet ya da acele.
Belediyesinin abi arkasına bakamıyor mu?
Reisim dur Be, ne yapıyorum be dayı?
Ne oldu? Ne oldu?
Tam bineceğim, sen ilerledin.
Aracın durumu ne? Araçla gitmiyorum ki abi. Daha sekleri çektim.
Piyade destek atış yaparım, haberiniz olsun.
Aracın durumu ne abi? Bir konuşun benimle lan. Şşş. Deyin ki adamı vurdum, lastiklerini aldık deyin. <laughs> Hiç konuşmuyorsunuz abi.
Bizim beynimiz senin kadar çok çalışmıyor.
Atla.
Ya ateş edeceğiz ya konuşacağız.
Eyvah eyvah, atla.
Ateşi.
Tamam, Lodge'in lastiklerini aldık. Şeyde duruyor boş boş.
60 saniye.
Hep indiriyor. Helikopter indiriyor Airfield hangara.
Direkt içinde ördek.
Gördüm.
Helikopter şimdi patlayacak.
Magilov'daki Adam var, spam kill yapıyormuş.
Vuramadı.
İçeride. Hub'ın içinde. Of. Serbest
Düşman helisi düştü.
Serbest.
Airfield'daki düşman helisi düştü.
Elinize sağlık.
Helal abi.
Bu tellerde açıklık falan var mı? Yırtık oluyor ya bazen. Radyo duyuyorum. Radyo var direkt içeride. Gel benle. Bak benle gelme. Açıklık bulamıyorum. Staminanızı doldurun abi.
Saldırsın Ya şey İşaretliyorum şimdi.
Koşuyoruz. Radyo duyuyorsunuz.
Yanlardan işte birkaç manga geçsin. Ben geçeceğim bir tane yanından.
Kulede biri var.
O iki de şey yapsın. Şöyle işte düşmana doğru yavaş yavaş ilerlesin. Hilal Gibi alan.
Ben burada.
Aghustos mark veriyorum.
Vereceğim bir dakika. Ha, verdiniz mi? Radyo burada, gelin.
Bu markımda maksimum var.
Kim istemişti? Obi-Wan sen mi istedin?
İçeri girip kassanıza radyoyu.
İstemedim.
O darlamamız lazım o kuleyi.
Radyoyu kazıyorum.
Eline sağlık, geldim defanstayım.
Bana bir tane repair station lazım. Arka foba atabilecek var mı?
Süper.
Getir Şuraya bir tane şey
İnşallah o bomba atacağım da bilmiyorum sizi vurur muyum? Atmıyorum, ne olur ne olmaz.
Atayım ben bombayı.
Hayır. Bizimkiler çıkıyor şu an kuleye.
Tam orada.
Kule bitmiş.
Tamam.
Ağızlarına sıçtık.
%50'de cap bile çekiyoruz.
Siktik siktik.
Çok açıkta durmayın abi. Düşman sıkabilir hala, gel.
Squad.
Safe oyna. Devam. Radyoları kanamada. Hub'ları yok.
Tam.
Allah'ım ya.
Commander teslimiyet verdi. Elinize sağlık beyler. Güzel oyundu. İyi oynandı.
İyiydi, güzeldi baba.
Bombalama yapma.